Hız size bağlı konuşacağız. Klima çok büyük etkisi yok. Klimayı kullanın. Yazın kullanın. Klima sizin konforunuz için, sizin rahatınız ne kadar fazlaysa sürüş güvenliğiniz ve ekonominiz artar. O yüzden klima evet etkili ama klimayı kullanın. Webasto evet yakıtı arttırır ilave olarak. Hemen bilgi vermek istiyorum. Sizler Webasto'yu kullanırken sulu tip Webasto var arabalarda. Not kağıdına isterseniz not alabilirsiniz sadece. Ne olur? 10 saat Webasto çalıştırdım. 8 saat, 12 saat. Hafta sonu kaldınız, yattınız. 48 saat çalıştırmak zorunda kaldınız. Eğer bir gün boyunca Webasto çalışacaksa akü konusunda sıkıntı yaşamamak için atıyorum 10 saat Webasto çalışsa 1 saat arabayı da rölante çalıştırmak durumunda kalabilirsiniz. Ama şöyle düşünün. Webasto minimum maksimum olarak düşünün. 220 gramla 440 gram arasında saatlik tüketime sahip. Yani minimum. En ideal havada düşük sıcaklıkta çalıştırıyorsunuz. 220-230 grama kadar saatlik tüketim düşebiliyor. Ama daha soğuklarda maksimum yapın 30 derece daha yoğun çalışsın, sıkı çalışsın diye. Bu arabalarda Webastolar biraz fazla yakıyor eski Aksorlara göre. 420-440 grama kadar saatlik tüketimi çıkıyor. Neden bunu söylüyorum? Ben bu ay 20 saat çalıştırmışım Webasto'yu ya da ne bileyim 30 saat çalıştırmışım. Çarpı 5 atıyorum kafadan. Çarpı 500 gramdan 15 litre mazot diye not düşebilirsiniz. Bu ne olur? Şirket de bunu kontrol etmeye başlamış olur. Neden? Ya senin mazotun niye 30 litre 40 litre fazla dediğimde 10 saat Webasto onu çıkartırım. Ha o zaman hesap budur diye görülebilir. Webasto ile alakalı elbette kullanılır mazotu. Fakat sizin konforunuz için arabayı çalıştırmak yerine Webasto'yu çalıştırmak çok çok doğru.